Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Kısa bir e, ara vermek durumunda kaldım. İşte biraz tatildi, bazı işlerdi derken Haziran'ın biraz ortasını getirdik ama hala bitmiş değil. O yüzden son zamanlarda neler okudum, neler izledim bunlardan konuşacağız sizlerle. Şimdi ilk olarak bir kitaptan bahsetmek istiyorum okuduğum. Bu Gabrielle Zevin'in Yarın ve Yarın ve Yarın kitabı. Aslında normalde arkasını okuduğumda ya da insanlar bahsettiğinde çok severek okuduklarından hep bahsettiler. Hani hiç olumsuz bir yorum görmedim ama içeriğine baktığımda çok da bana hitap edeceğini düşündüğüm bir kitap olmadığı için hep böyle geciktirdim ya da hiç okumayayım ya neyse falan diye geciktirdim ama artık bir zaman o kadar çok önüme çıkmaya başladı ki hani o kadar çok insan e, okudum çok beğendim, okudum çok beğendim dedi ki artık e, alma ihtiyacı ve okuma ihtiyacı duydum. Çünkü artık merak birazcık fazla ağır basmaya başladı. Aldım, okudum. Dedikleri kadar belki bana hitap etmediği için belki o kadar iyi gelmedi. Hikaye iki tane arkadaşın bir hastanenin bekleme odasında, doksanlar olsa gerek ya da seksenlerdi galiba. Bekleme odasında bilgisayar oyunu oynarken tanışıp daha sonradan bilgisayar oyunlarına karşı sevgilerinin bir arkadaşlığa doğru ilerlemesini konu alıyor. Fakat bu kadar böyle naif ve basit değil. Çokça kayıp, travma, yas bunların üzerinden de değinen bir kitap. Hastanede tanışan bu iki arkadaş daha sonra çok güzel bir arkadaşlık kuruyorlar. Çok sıkı bir bağ kuruyorlar aralarında. Fakat işte daha sonra aralarına biraz mesafe giriyor ve yıllar sonra ikisi de üniversitede, çok başarılı iki üniversitede e, okurlarken tekrardan yolların kesişmesiyle ki işte çocuklukta bu çok sevdikleri bilgisayar oyunları ile ilgili bölümler okuyor ikisi de. E, çok da detaya girmek istemiyorum çünkü kitap aslında e, çok geniş bir zaman dilimini kapsıyor. Yaklaşık bir otuz yıllık bir zaman dilimini ve iki farklı lokasyonda geçiyor. Karakterleri bence oldukça ilgi çekiciydi. Gerek ana iki karakter olsun, gerek iki diğer yan karakterler olsun, başka karakterler olsun. Genel anlamda aile, dostluk, bu bağın ne kadar kuvvetli olduğunu çok tatlı bir dille aktarıyor. Diğer bir yandan dediğim gibi travma, yas bunlara da çok güzel değiniyor. Öyle aman aman sizi çok etkileyecek bir kitap mı? Belki değil ama içeriği de yani çok daha basit ve çok daha sıkıcı bir şekilde aktarılabilirdi. O konuda kesinlikle hakkını yiyemem bu kitabın. Hani böyle klasik o bildiğimiz New York bestseller tadındaki kitaplardan biri belki ama anlatım dili ve biraz derinliği, işte karakterlerin gerek duygularına değinilmesi olsun, gerek olay kurgularının devamı, gelişmesi ve sonuçları olsun. Bunlar oldukça detaylı işlenmişti. Dolayısıyla herhangi bir bildiğimiz klasik o çok yüzeysel kalan New York bestseller kitaplarından bir tık daha fazla detaylıydı En azından okurken. Yüzeyde evet bu arkasında işte yazdığı video oyunlarından bahsetmesi gibi aslında yüzeyde görünen ama aslında bundan çok daha derin ilişkilere, çok daha derin konulara inen ve bunlara çok güzel bir şekilde değinen, yormadan çok akıcı bir dille anlatılan bir kitaptı benim için. Daha sonra birazcık e, psikolojiye dair bir okuma yaptım. Prema Sundari'nin Mahremiyet Eğitimi adlı bir kitabını dinledim Storytel'den. Çok kısacık bir kitap ama bence içinde çok önemli konular barındıran bir kitap. Ee, özellikle yeni ebeveyn e, olmuş ya da işte çocuk bekleyen ebeveynler için de çok uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ya da sadece biliyorsunuz toplumumuzda gerek ülkemizde gerek dünyada e, çocukların haklarına dair bu gerek çocuklara yapılan e, fiziksel istismar, cinsel istismar gibi bu tarz böyle çok hassas konularda çocukları uyarmanın önemine değinen bir kitap. Çocukların kendilerini nasıl koruyabileceklerini ya da sıkıntılı bir durumla karşılaştıklarında bunu nasıl hemen en yakındaki insana nasıl anlatabilecekleri ve diğer bir yandan da çocukların bedenlerini, ebeveynlerin çocuklara nasıl anlatacağı üzerine detaylı güzel örnekler vererek, farklı senaryolar oluşturarak anlatan bir kitap. Çocukların bedenlerini, mahremiyetlerini ve cinsel gelişim süreçlerini çok empatik ve sevgi, çok böyle yakın, sevecen bir şekilde ele alan bir kitap. Kitap aynı zamanda ebeveynlere çocuklarıyla samimi, yakın ve yaşlarına uygun şekilde nasıl konuşabileceklerini de detaylı bir şekilde anlatıyor. Bedensellik ve psikoseksüel gelişim açısından da güncel araştırmalar, verilere dayanarak gayet açıklayıcı, güzel bir şekilde bilgilendirme de yapıyor. Toplumumuzda birazcık çocuklara bu cinsellik ve bedenle ilgili konular işte utanılacakmış bir şey gibi ya da konuşulursa eğer topluluk içerisinde ya da aile içerisinde bunun ayıp karşılanabileceğine dair böyle tabular, yanlış inanışlar var. Bu kitap bunun tam tersini yapıyor. Gayet açık, e, utanmaya dair herhangi bir unsur belirtmeden gayet saygı ve samimi çerçevede e, olması gerektiği gibi çocuklara kendi bedenleriyle barışık olmaları, tehlikeli durumlarda çocukların ebeveynleriyle hemen konuşacak kadar aralarında güçlü bir bağ olması gerektiğini söylüyor. Ki böylelikle çocukların başlarına tehlikeli bir durum geldiğinde gönül rahatlığıyla çocuklar bunları utanmadan, sıkılmadan ya da kendileri kötü bir şey yapmış gibi suçluluk duygusu duymadan ebeveynlerine rahatça anlatabileceğini gösterecek. Böyle ebeveynlere çocuklarla ilgili nasıl iyi ve sağlıklı iletişim kurabilecekleri hakkında tüyolar veriyor. Dolayısıyla çocuğuyla böyle hassas konular üzerinde konuşmakta birazcık çekinen, tam olarak neyi nasıl anlatacağını bilemeyen ebeveynler için bence çok güzel bir başlangıç kaynağı bu. Şimdi de Kore Edebiyatı'ndan bir kitapla devam edeceğiz. Bu Hwang Bo-reum'un yazmış olduğu Hyunam Dong Kitabevi adlı kitap. Bu benim çok sevdiğim bir arkadaşım bana hediyesiydi. Geçen sene mi?
Geçen, yani bu yıla girmeden önce hediye etmişti galiba. Anca okuma fırsatı buldum. Hep böyle gözüm ilişiyordu. Çünkü kitabın çok böyle naif, çok tatlı bir kitap olduğunu ve böyle bir çırpıda biteceğinden ve kendini çok sevdiğini, benim de okumamı şiddetle tavsiye ettiğini söyleyerek hediye etmişti bana. Buradan bir kere daha teşekkür ederim Derya'ya. Kitap Seul'ün böyle çok sakin ara sokak bir mahallesinde hayatının aslında çok da iyi bir dönemini yaşamayan karakterimizin işini bırakması, partnerinden boşanmasıyla beraber her zaman aslında hayalini kurduğu bir kitap evi açarak burayı e, işletmesiyle başlıyor. Onun dışında çok da fazla kitapta bir e, olay örgüsü olduğunu söyleyemeyeceğim. Fakat bol karakterli, her karakterin kendine özgü durumları, kendilerine özgü hayatlarında yaşanan olaylar olduğu ve bu e, karakterlerin yollarının kesişip bu kitap evinde hem kitaplar üzerine konuştukları, hem e, hayatlarında yaşadıkları zorluklara değindikleri, birbirlerine e, bu konularda yardımcı oldukları, birbirlerinin yanlarında oldukları böyle çok tatlı bir hikaye, öykü kitabı denebilir. İşte hayatın karmaşası içinde kendini yeniden bulma gibi. Kitapların e, okuyucular adına iyileştirici ve birleştirici gücü belki. Ve dediğim gibi hayatın zorluklarına karşı bir arada olma, empati kurma ve bir arada olmanın verdiği sıcak o birleşme gücü diye adlandırabilirim böyle üç tane kategoride. Genel anlamda çok benim okuduğum tarzda kitap mı? Büyük ihtimalle hayır, ama bu benim kitabı yereceğim ya da kötüleyeceğim anlamına gelmiyor. Evet, zaman zaman okurken biraz fazla sıradanlaştığını hissettiğim zamanlar da oldu. Biraz tek düze bir kitap olduğunun da farkındayım. İşte klasikler ya da daha ağır konusu olan, okuması daha kısmen zor olan kitapların yanında böyle küçük bir mola gibi oldu benim için. Ama işte böyle küçük şeylerden haz almanın, küçük şeylerden keyif almanın o tatlı duygusunu hissettirdi okurken. Fakat küçük de bir şeye değinmek istiyorum. Bu son zamanlarda özellikle Asya edebiyatında böyle işte kafede geçen, kitap evlerinde geçen e, kitap konulu kitaplar epey popülerleşti. Biraz hani kabak tadı verdi mi acaba? Bunu sorguluyorum. Çok da fazla mesela kahve soğumadan önce mi? Hatta onun böyle birkaç serisi çıktı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Eğer yanlışsa tekrardan düzelterek eklerim. Kahve soğumadan önceyle başlayan ve daha sonra bir sürü örneğinin çıktığı, mesela işte bu kitabın da çıktığı bir sürü böyle küçük mekanlarda geçen, işte hayatı böyle biraz küçük şeylerden keyif alma, hayatı daha böyle romantize etme adında Asya edebiyatında çok fazla bunların örneği var. Benim bu tarzda yani ya da bu temada geçen okuduğum ilk kitaptı bu. Başka okur muyum emin değilim. Çok bana hitap etmiyor dediğim gibi. Biraz hani tek düze olması, çok fazla bir şey olmaması bu açıdan kitabı okurken beni bir tık sıkabiliyor ya da kitabı daha hızlı bitirebilecekken biraz daha elime zor almama sebebiyet verebiliyor bu tarz kitaplar. Ama siz hoşlanıyor olabilirsiniz ya da işte uzun zamandır kitap okuyamıyorsunuzdur, bundan yakınıyorsunuzdur, işte kafanız çok doludur.
Daha yumuşak şeylere ihtiyacınız vardır. Dolayısıyla bu tarz kitaplar, bu temadaki kitaplar bence çok uygun bunun için. Ama hayatın gürültüsünden uzaklaşıp böyle kendi kendime kafa dinleyeyim demek için çok ideal bir kitaptı. Şimdi dizilere devam edelim. Erkek arkadaşımın çok yüksek tavsiyesiyle, fakat ondan önce de herkesin çok iyi bir dizi mutlaka izlemelisin, nasıl izlemedin falan demesinin üstüne artık tamam artık sanırım başlamam gerekiyor diyerek Breaking Bad'e başladım. İlk sezonunu izledim. Bu kadar insanların övmesinin arkasında bir neden varmış gerçekten dedim. Hani boş boşuna bu kadar, hele ki yani kaç yılından bir dizi bilmiyorum ama epey oldu başlayalı da biteli de diyebiliyorum. Zamanında bu kadar çok kendinden söz ettirip hala daha iki bin yirmi beş yılında bile bu kadar çok tavsiye edilen bir dizi olduğu çok aşikarmış, onu fark ettim en azından ve her geç başlanılan dizinin arkasından bittikten sonra işte ya keşke daha erken izleseydim dediğim dizilerden biri oldu kesinlikle. Karakterimiz Walter White'ın kanser teşhisi aldıktan sonra hayatının tamamen tepetaklak değişmesini konu alıyor. Direkt yani ana konu gerçekten bu. Buradan sonra böyle devam ediyor. Ben de dediğim gibi daha birinci sezon izledim sadece. Gerçekten e, günümüzdeki dizileri kıyasla çok güçlü bir sezon başlangıcı. Birinci bölümünden sizi böyle kavrayan ve sezon sonuna kadar hiçbir bölümün sıkıcı olmadan ilerlediği bir sezon. Yani birinci sezon bile böyle başladıysa kalan sezonlarda ne olur artık göreceğiz. Her şeyden önce bence karakter inşası çok sağlam bir dizi olmuş. Her karakter tek tek kendi başına bakıldığında çok bence komik özellikleri olan karakterler. Ara ara gerçekten çok güldüğüm yerler de oluyor. Aksiyonun çok bol olduğu yerlerde bile. Bence çok güzel bir başlangıç oldu. Kesinlikle devamını çok merak ediyorum. Daha önce de videolarımın bir tanesinde bahsettiğim You'nun dördüncü sezonunu izledim. Artık son sezonu kaldı. Bir an önce gelsin ve artık bu diziye bir son verelim dediğim son sezonunda geldi. Artık biraz böyle kabak tadı vermişti bu dizi. Bir an önce bitsin diye bekliyordum. Son sezonu da izlememezlik yapmak istemedim. Hani bu kadar izlemişken, bu kadar merak etmişken. Kesinlikle ilk sezonların verdiği heyecan yok. Genel anlamda da çok güzel bir dizi mi? Büyük ihtimalle değil. Bence çok eleştirilecek yanları var. Gerçek hayatta da böyle işte zamanının Amerika'daki yakışıklı olarak insanların adlandırıp bir sürü insanın canına kıyıp öldüren işte erkek seri katillere kadınların duyduğu hayranlık, işte gönderilen mektuplar falan ya da işte yakışıklı bir erkeğin o yakışıklı diye her şeyi yapması, böyle bir hak gibi görülmesi, bunun yansıtılması bu dizide de var birazcık ne yazık ki. Ama dizide şöyle bir şey var. Bu dizi bunun farkında ve bunu birazcık eleştirel şekilde yansıtmış sanırım son sezona. En azından kapanışı, bitişi öyleydi. Bu açıdan güzel de değinilmiş buna yani. Hani yazarlar en azından Bunun farkında ve kurguya yedirmişler bunu. Son sezonda tempo bayağı yavaştı. Biraz yavaş ilerledi. Yer yer çok sıkıldım. Yerler bazen hatta minik minik ilerlettim. Fakat biraz ortalarına doğru tempo arttı, heyecan arttı. İşte birazcık ne olacak, nasıl bitecek. E, doğru söylemek gerekirse düşündüğüm, yani belirli bir şeyim yoktu. Şöyle bitecek, böyle bitecek diye. Joe'nun başına ne geleceğini açıkçası gerçekten çok merak ederek izledim. Bilmeyenler için Joe aslında bir seri katil ve işte zamanında, yani çocukken yaşadığı e, bazı travmalarından kaynaklı biraz böyle, ama tabii ki bu onun bir bahanesi değil. İşte belli başlı çocukluğunda yaşadığı travmalardan kaynaklı insanlara karşı güveni yok ve bir yerde gördüğü bir kadını hayatın aşkı gibi hissediyor o an. Onun için her şeyi yapabileceğini, hatta onlar için başkalarını öldürebileceğini kendine hak görüyor. Böyle bir seri katil. Böylece de You'nun sonuna geldik. Teşekkürler. Yani artık bilmiyorum, biraz dediğim gibi sıkmaya başlamıştı. İyi ki son sezon olmuş. Çünkü devam etseydi artık bundan sonraki başka bir sezonda izler miydim emin değilim. Daha sonra Netflix'te bir Kore dizisi izledim. Dear Hongrang diye. Bu bir Kore e, dönem dizisi olarak geçiyor. Bence Koreliler bu dönem dizilerini gayet kaliteli ve güzel yapıyorlar. Daha önce de yine burada bahsettiğim Alchemy of Souls diye bir dizi vardı. O da çok kaliteli, çok güzel bir diziydi. Oradaki başrol erkek oyuncu da burada oynayınca yine güzel bir yapım olduğunu düşünerek başlamıştım. İyi ki de izlemişim. Bir Alchemy of Souls asla değildi tabii ki. İşte Joseon dönemi diye geçiyor. O dönemdeki güçlü bir tüccar ailesinin ilişkilerini konu alıyor diyebiliriz. Ee, ama tabii ki bundan çok daha fazlası var. Ailenin sekiz yaşındaki oğlu kaybolduktan sonra aile yıllarca yıllarca bu çocuğu arıyor. İşte kaçırılmış olabileceğini ya da başına başka bir şey gelmiş olabileceğine dair. Bunlardan yola çıkıyor. Fakat daha fazlasını anlatırsam çok da bir keyfi olmaz. Bence tamamen hiçbir şey bilmeden deneyimlenecek bir dizi. E, tabii ki Kore dizisi olup yasak bir e, aşk üçgeni ya da işte aşk üçgeninin olmaması çok şaşırtıcı olurdu. Hem de eski dönemde geçen bir yasak aşk. Hani bunlara genel olarak böyle ilginiz varsa bence mutlaka bakılabilecek bir dizi. Kostümler çok güzel, çekim çok güzeldi, sinematografisi çok güzeldi dizinin. Bir diğer çok beğendiğim şey de dizide kullanılan müzikler. Gerçekten soundtrackleri muazzamdı dizinin. Hala bir açıp açıp dinliyorum arada. Yine izlemekten e, garip bir şekilde çok keyif aldığım bir tarikattan bahseden bir Netflix yapımı izledim. Bir belgesel. Adı Raël diye geçiyor sanırım. The Alien Prophet diye devamı da var. Bu sefer daha farklı. Her zaman gördüğümüz tarikat liderlerinin evet ortak özelliklerini barındırıyor. Fakat bu kişi bu sefer de e, uzaylılarla iletişime geçtiğini, bağlantı kurduğunu ve aslında işte e, Tanrı'nın uzaylılar olduğunu e, ileri sürüyor. Böyle söyleyince çok kulağa tuhaf geliyor gelmesine, evet.
Fakat arka yüzünü bir izleseniz, tarikata katılan insanların sayısını görseniz, kendilerini nasıl kaptırdıklarını, bunun uğruna işte bütün hayatlarını verdiklerini, çocuklarını, paralarını, her şeylerini bunlara adadıklarını görseniz gerçekten böyle şaşkınlıkla izlersiniz siz de benim gibi. Anlatılanlar çok saçma geliyor. Bilmiyorum yani adam hani diğer mesela tarikat liderleri yine en azından birazcık Hristiyanlığa bağlıyor. Biraz daha toplumca kabullenilmiş dini unsurları barındırıyor. Fakat bu hani bir peygamberlerden bahsetmek vardır, bir dinin getirilerinden bahsetmek vardır. Bir de uzaylıları kutsal bir varlık olarak sanıp onları tanrı olarak kabul etmek şeyi vardır. İşin komik yanı bu kişi hala yaşıyor hayatta. Onun şu anki hayatını da değinip orada şu anda sanırım Japonya'da yaşıyor. İşte ülkeden ülkeye kaçmak durumunda kalıyor. Japonya'da yaşıyor. seksen küsür yaşında ve bu haliyle de bir röportaj yapıyorlar. Adam hala olabildiğince rahat. Hiç böyle bu kadar çok insan hakkına girmemiş, bu kadar çok şey yapmamışçasına hala gayet kaygısız ve güzel bir hayat sürüyor açıkçası. Bir miktar e, öfkelendim izlerken de. Çok şaşırarak izledim. Çok ilgi çekiciydi bence. Mutlaka bir buna da şans vermeniz gerekiyor. Gerçekten çok ilginçti. Evet, şimdi geldik filmlere. İlk olarak Heretic'i izledim. Heretic, Hugh Grant'ın oynadığı bir film. Bence son zamanlarda izlediğim en iyi böyle psikolojik korku belki denebilir. Psikolojik gerilim filmlerinden bir tanesiydi. Odağında işte inanç ve manipülasyonun e, yer aldığı, karakterlerin, oyuncuların gerçekten ilginç olduğu, çok yerler hiç tahmin etmediğiniz şeyler olduğu ve sonunda da belki bir tık tahmin edilesi bir sonu olduğunu düşündüğüm bir film. İki tane genç Mormon misyoner böyle kapı kapı gezip işte kendi inançlarını insanlara anlatıyorlar. Onları işte kiliselerine gelmeye davet ediyorlar falan, böyle tanıtıyorlar aslında. Bu iki tane genç kızın da bir adamın, yani Hugh Grant'in evine giderek gayet aslında çok tatlı bir e, iletişimin başlayıp sonradan işlerin tamamen terse döndüğü konusunu ele alıyor. Genel olarak bu. Daha fazlası için kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Bence psikolojik gerilim seviyorsanız mutlaka buna bir fırsat vermeniz gerekiyor. Daha sonra The Ugly Stepsister diye bir film izledim. Bu da yeni bir film galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu yıl çıktı. Çok ilginç bir filmdi öncelikle. Böyle e, çirkin ördek yavrusu ve işte kül kedisi gibi bizim e, çocukluğumuzdan gelen masalları tamamıyla modern hayata uygulayıp bunların ikisini birbirleriyle harmanlayan bir film öncelikle. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bu iki masalı tamamıyla alıp aynı şekilde uyarlamış demek çok yanlış olur. Evet, ana tema birazcık hani işte dış görünüş esas iç güzelliği gösteren şey değildir. Buna kanılmamalıdan yola çıkarak belki bazı şeylere değiniyor. Fakat görsel açıdan Olaylar açısından çok bambaşka şekilde ele almış bunu. Çok farklı bir bakış açısından ele almış yani. Aslında film masalsı ögelerle gerçek insan e, duygularını, karakterini harmanlıyor. Toplumun sert yargıları, kişinin kendi iç çatışmaları, hırsı, diğer insanlarla kurduğu bağ ve buradaki yaşanan duygusal zorluklar, bunların hepsi ön planda filmde. Uyarmam gerekiyor. Film bazı yerlerde işte böyle kan, biraz mide bulandırabilecek ya da eğer çok hassassanız bu tarz şeylere bir tık sizi etkileyebilecek <laughs> unsurlara sahip. Ben öyle çok çok etkilenmeyen biri bile olarak bazı yerlerde böyle yani artık bakamayacak seviyedeydim. Kafamı çevirip hani artık geçsin de öyle bakayım gibiydim birazcık. Ama bence yine de bunlar bir kenara, mutlaka mutlaka gözünüzü kapatarak izleyecek bile olsanız bir kere de olsa şans vermeniz gereken bir film bence. Evet, geldik bu ay izlediğim en belki de anlaması benim için epey zorlayıcı olan bir deneyime. I'm Thinking of Ending Things filmi. Bu filmi nasıl anlatmalıyım ya da nasıl değinmeliyim, nereden başlamalıyım inanın bilmiyorum. Film çok soyut bir film öncelikle. Bir çiftin arabada yaptığı yolculukta işte yapmış oldukları diyaloglar, konuşmalarla başlıyor. Gayet normal bir şekilde başlayan olay örgüsü böyle artık zamanla bir süre sonra bir kaşınız kalkıyor ve burada bir şey oluyor ama ne oluyor çok da haberim yok ya da ne oluyor çok fazla anlamıyorum dedirtiyor yer yer. Sonra devam ediyor ve siz burada ne oluyor artık demeye başlıyorsunuz. Fakat sondaki o çarpıcı bitişle beraber böyle yavaş yavaş artık farklı noktalar birleşmeye başlıyor ve böyle önünüze biraz daha net bir resim çıkmaya başlıyor. Fakat yine de çok net olan bir film değil bence. Bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama birazcık şuna değiniyor genel anlamda film. Şu anki yaşadığın, işte hangi yaştaysan, nasıl bir hayat yaşıyorsan onun kıymetini bil ve sonra işte zaman geçtikten sonra pişmanlık yaşamamak adına şu an ne yapmak istiyorsan aslında onları bir şekilde tutun ve yapmaya çalış mesajını veriyor birazcık. Çünkü işte zaman geçtikten sonra dönüp baktığında yapmak istediğin şeylerin hiçbirini yapamadığında o pişmanlık her şeyden çok daha kötü. İşte yaşayacağın başarısızlıklardan, yoluna çıkacak zorluklardan tutun. Bunların hepsi bir kenara, o pişmanlık en kötüsünüdür. Bunu vurguluyor aslında film genel anlamda. Ama dediğim gibi bu böyle çok basit bir şekilde anlatılacak bir film değil kesinlikle. Çünkü film gerçeklik ve o algıdaki sınırları çekiştiriyor, çekiştiriyor, çok zorluyor sizin için izlerken. Bir yandan da film izleyiciyi zaman ve mekan içinde sık sık böyle Aklıyla oynuyor gibi de bir his var bütün film boyunca. Hani o yüzden anlaması zor. Diyaloglar, anılar, düşünceler, her şey böyle bir süre sonra iç içe geçmeye başlıyor ve çok şeffaflaşıyor, çok soyutlaşıyor bir anda her şey. Hayalle çizgi arası böyle tam olarak neredeyim, nerede konumlanıyorum bunu anlaması çok zor. Fakat dediğim gibi sondaki o müthiş sonuyla beraber bence gerçekten bir kere de olsa şans verilmesi gereken bir film. Herkese göre olmayabilir, bunu kabul ediyorum. Çünkü ben de izlerken dediğim gibi artık ne izliyorum ya dediğim bir zamandan geçtim film izlerken. Yani film bittikten sonra yüzünüze bir tokat yemiş gibi hissediyorsunuz, o kesin. Hayatımda bir şeyler başarmak istiyorum ama işte nereden başlayacağımı bilmiyorum ya da ne yapmak istediğimi bilmiyorum diyenler için belki bir motivasyon, bir ateşleyici olması adına da belki bu anlamda çarpıcı bir film yani. Yani zaman zaman zorlayıcı bir film olsa da bitişiyle, işlenişiyle, her şeyle çok etkileyici bir film. Ve son olarak bir Japon yapımı filmle kapanışı yapıyorum. Nobody Knows diye bir film. Bu çok eski bir film. iki bin dört yapımı falan. Ama Letterboxd'dayken karşıma çıkmıştı. Bu arada Letterboxd demişken takipleşelim Letterboxd'ınız varsa eğer. Alta koyarım Letterboxd hesabımı. Oradan takipleşip birlikte neler izledik karşılıklı olarak böyle bir e, alışveriş yapabiliriz. Film bana çok dokundu. E, gerçekten dokundu. Çok üzülerek izledim. Çok duygulandım filmde. Kalabalık bir ailede bir baba yok. Anne e, işte dört mü beş, dört çocuk galiba. Dört çocuğunu oradan oraya, Japonya'daki böyle küçük evlere oradan oraya sürükleyerek sürekli bir taşınma haliyle. Annenin de kafası havada, yani çocuklarına ilgi gösteriyor gibi görüyorsunuz. Kendinizi buna inandırmak istiyorsunuz aslında. Çocukları her seferinde hayal kırıklığına uğratan bir anne diyebilirim en azından. Bu çocukların hayatta kalma mücadelesini konu ediniyor. Küçücük çocukların boyundan çok büyük işler başardıkları ama aslında asla buna zorunda olmaması gerektiklerini çok çarpıcı bir şekilde yansıtan bir film. Film çoğunlukla çocukların gözünden anlatıldığı için bütün çıplaklığıyla onların o masumiyetlerini, çaresizliklerini görme fırsatınız oluyor. Duygusal, ağır ama akıcı bir anlatımı var filmin. Ama diğer bir yandan o kardeşlerin bir arada kalması, birbirlerine destek olmaları ama bir yandan da dediğim gibi aslında bakıldığında onların bir yetişkin değil ama çocuk olmaları ve yaptıkları her şeyin kendilerince haklı bir yanları olduğu, çünkü onların bir çocuk olduğunu yansıtan çok derinden bir yapımdı bence. Çok etkilenerek izledim, çok duygulandım. Dolayısıyla bu ayı da böyle kapatmış oldum. Yorumlarda buluşalım. Siz neler okuyorsunuz? Siz neler izliyorsunuz? Bazen yorum yapmak çok şey olabilir. Hani insan üşenebiliyor. Hani her izlediğim videoda yorum yapacağım diye. Ama bence burada güzel bir ortam yaratabilme fırsatımız var. Güzel şeyler paylaşabilme fırsatımız var.
Dediğim gibi hem Letterboxd hem de Goodreads hesabımı aşağıya koyarım. Oradan eğer kitap ve film işte birlikte böyle alışveriş yapabiliriz oradan. Birbirimizi takip edebiliriz. Onun dışında başka bir şey yok diye düşünüyorum. Bahsetmem gereken başka bir şey kalmadı. Dolayısıyla bir sonraki ay, ayın özetinde tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.